Burada birçok bitki yer almaktadır. Bildiğimiz bitkiler de var. Burada yetişmeyen, olmayan bitkiler de var.
Etrafında devam ediyor.
Mesela Ginkgo biloba burada yetişmiyor. Andız otu her yerde var. Yani şu an çıksam yol kenarlarında her yerde var. Biberiye aynı şekilde burada mesela civan perçemi mevsimi geldiğinde bunlar buralarda bulunur. Maydanoz,
Hakim olduğu bir gerdanlık kadar kıymetli.
okaliptus yine böyle ağaçlar buralarda bulunuyor.
Tarihi ve benzersiz güzelliğiyle Akdeniz bölgesi milyonlarca kişiyi tıpkı bir mıknatıs
Melisa bitkisi, limon otu olarak da geçen. Evet. Maydanoz kaç demiş? 208 demiş.
çekiyor.
208 sayfayı açıyoruz.
Akdeniz güneşinin Anadolu'ya yayılan sıcaklığı tüm canlılara hayat veriyor.
Evet, maydanoz. Maydanozun İngilizcesi, yetiştiği yerler, yağ özellikleri, kullanım kısmı, yağın içerisinde bulunan kimyasal maddeler, bakın burada yazıyor hepsi.
Tarih öncesi
Ruhsal ve duygusal etkileri,
gibi yükselen bu dağlar yıldır onlara yapıyor.
gıda olarak kullanımı, masaj, maske, uyumlu yağlar, Maydanoz tohumunun yağı, mantar öldürücü, alerji önleyici, bakteri öldürücü, kanser önleyici, iltihap giderici, virüsleri öldürücü, ağrı kesici, sivilce önleyici, kas gevşetici, prostat kanserini önleyici, şeker hastalığı, yani bu maydanozla ilgili sayfa bu şekilde gidiyor.
Avuçlarının
Yani sadece evet, devamında melek otu diye geçiyor devamı.
Akdeniz bölgesinde rastlamak
Evet, bu şekilde.
Mersin Çamlıyayla'da yaşayan Suna ve ailesi.